Bütün kararlarınızda sahibin etkisi görülüyor. Çünkü siz sahiple bir ilişki üzere hayatı yaşıyorsunuz. Buna kulluk diyoruz. Ve bu sizin mutlak önceliğiniz. Her düğümde neyle karşılaşırsa karşılaşsın onu tercih ediyorsunuz. Eğer o konuda bir müdahalesi varsa onu önceliyorsunuz. O bakımdan biz bu Allahu Akbar diye en ifadesiyle nidada bulunuyoruz ya. Aslında en kul ilişkimizde, etrafımızda olan ilişkimizde Yaradan'a olan kulluğumuzu diğerlerin hepsinden ayırıyor. O en ise ayırıyor. Sevgi ise mesela birini seviyorsun, çok sevdin. Cenab-ı Hak diyor ki aa, sevdi, sevdi, sevdi. Peki Allah'a duyulan sevgi en. Şimdi bu ikisi hayatınızda doğal olarak karşı karşıya gelecek. Çünkü büyüyor. Bir sevgi büyüyorsa, yani Hasan-ı Basri demiş ki bir adama mal çok veriyor da Cenab-ı Hak. Adam eyvah beni buradan yoklayacak galiba diye görmüyorsa yazıklar olsun. Sınav oradan geliyor. Yani parametre değişkenin artmasından hayatınızda anlıyorsunuz ki ha buradan sınav geliyor. Çünkü sayfa çevriliyor. Başka bir, bu kez çocuklar oldu mesela. Ha demek ki şimdi buradan yoklanacağız. Neye, kime karşı yoklanacaksın? Bunlarla olan ilişkinle dikeydeki olan ilişkin karşı karşıya getirilecek. Hayatı bunun için yürüyorsun. En her defasında Allah'a mı? Yoksa an gelecek en yer mi değiştirecek? Mesela en çok sevdiğin. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki böyleleri var. Allah'tan gayrı bir şeyleri öyle çok seviyorlar ki yuhibbunahum kehubbillah. Allah'ı sever gibi.